Of. Ay şu halime bak ya. <laughs> Aman aman. Ya ne yapacağım ben bunlarla bilmiyorum ya. Of. Ah. Buyur Sadık Bey amca. Gel.
Merhaba. Sayhan evde mi?
Evdeler evdeler. Buna ev dersen tabii. Gel bak. Ay. Oh.
Vay babam vay. Sukut füzesi mi düştü buraya ya?
Aynen öyle oldu Sadık Bey amcacığım. O füze düştü. Şarapnel parçaları da işte benim kafamda patladı, sorma. Ya anlamadığım şey, bunlar kavga ediyorlar, olan bana oluyor ya. Ya ikisi de kör nişancı Sadık Bey amca, sorma. Of. Hayır, madem kör nişancısınız ne diye durmadan elinize geçen her şeyi atıp duruyorsunuz? Hani madem ikiniz de körsünüz ne diye dün yok ben kör değilim sen körsün diye kavga edip duruyordunuz ki? Allah Allah.
Sayhan nerede dediydin?
Ha, o içeride. Bak ben odama gidiyorum, sen güzelce konuş oğlunla. Vallahi ben bunları anlatamıyorum ya. Say say, misafirim var.
Oh evladım vah. Çocuk bir ay para kazanamadı diye şu evin haline bak ya. Bu kız bu kadar anlayışsız mıymış?
Amca ne yapıyorsun ya? Bak hazır babam affetmişken şu işleri bitirelim bir an önce. Oyalanmayalım.
Vallahi Rüzgar'cığım ben hiçbir şey yapamam. Bütün gece bilgisayar başında oyun oynadım, gözlerim ağrıyor abicim.
Ama amca ben bu kadar işi tek başıma yapamam ki. Beceremem hepsini.
Sana yap diyen kim benim salak yeğenim? Oğlum sana bu aşk hiç yaramadı ha. Kıttın, iyice kıt oldun.
Amca.
E yalan mı oğlum? Biraz düşünsene Rüzgar'cığım. Birazcık kafanı işlet abicim. Çağırırız sevgililerimizi, yaptırırız bütün işlerimizi.
Harbiden yaparlar mı?
Tabii ki yaparlar. Yeter ki sen istemesini bil. Beni ne kadar sevdiğini göstermek ister misin aşkım? Hadi bulaşıkları yıka dersin. Sonra Safa diye itiraz ederler. Sonra kendini acındırmaya başlarsın. Ama aşkım ben bulaşık yıkamasını bilmem ki. Yani evde tabak olmayınca ben nasıl yemek yiyeceğim? Yemek yiyemezsem ben ölürüm dersin. Sonra birden gözleri yaşarır. Bulaşık yıkamak ne demek? Ben senin o kokmuş çoraplarını bile yıkarım. Yeter ki sen ölme der.
Vallahi süpermiş.
Hadi o zaman sen şimdi Neva'yı kap gel. Malum dayım benden pek hoşlanmıyor. Ben de misketi alayım geleyim, tamam?
Tamam anlaştık. Hadi görüşürüz.
Uç!
Ee, şey, kusura bakma baba. İşte evde misafir olunca işte böyle ortalık biraz dağınık oluyor.
Oğlum şöyle otur da biraz konuşalım ya seninle.
Sen konuş baba, ben dinliyorum seni.
Oğlum bak İsmet kızla bir meseleniz varsa el birliğiyle çözeriz. Babalar bugün içindir. Oğlum şayet lüzumi olursa yani Eskişehir'deki evlerden birini satarım, buradan bir ev alırız.
Yanlış anlamışsın baba. İsmet'le aramız gayet iyi. Hem ben senden ev ev istemiyorum. Bugüne kadar ayaklarımın üzerinde durabildim. Bundan sonra da dururum.
Yine de sağ ol.
Ya elbet durursun oğlum. O başka. Ama bu haller hiç hoş değil. Hem de misafirin yanında çok ayıp ya. Hem kimdir bu herif Allah aşkına ya? Tamam tamam misafir anladım. Ama ev üstüne ev, düzen üstüne düzen kurulmaz ki oğlum. Ya yoksa bu meseleler bu herif yüzünden mi?
Yok canım, yanlış anlamışsın sen. Hem İpek Bey de birkaç güne kadar gidecek.
Ben banyodan çıktım Sayhan Bey. Gir ne halt edeceksen et banyonda.
Tamam canım.
Bir mesele yok diyorsun ha?
Yok yok, mesele falan yok. <laughs> Yok yani niye, niye bir mesele olsun ki aramızda baba? <laughs> Yani az önce banyoya girme sırası yüzünden tatlı bir atışma yaşamıştık da. <laughs> Ben de ona şey dedim. Eşek. <laughs> Biz hep birbirimize böyle şeyler söyleriz. Yani çok sevdiğimizden birbirimizi. Biz hep yaparız bunu babacığım.
Belli hep yaptığınız. Yani biz de öyle temenni ederiz. Ne olur birbirinizi sevin oğlum. Ya ben sana biraz para vereyim. Harçlığın yoktur senin. Ya işin düzelene kadar oğlum, işini yoluna koyana kadar. Ya bak, bu para zaten senin hakkın. Eskişehir'deki evlerin kiraları. Ya hayatta ne kazandıysam, ne yaptıysam hep senin için yaptım. Ben senin babanım. Hem ayrımız gayrımız mı var oğlum?
Olmaz baba, alamam. Yani başka zaman olsa belki alırdım ama... Ben şimdi Sayan işten ayrıldı. Babasının parasıyla yaşıyor dedirtmem kendimi.
Ya babam ikimizin arasında kalır ya. Kim bilecek, kim duyacak ya?
Olsun baba, ben rahat edemem. Sağ ol. Ben bir tıraş olayım.
Oğlum, sen de kitap çok. Ya bana dedektiflik kitapların varsa biraz versene.
Bende öyle kitaplar yoktur baba.
Ya vardır oğlum, vardır. Hele sen bir ara ya. Madem para almıyorsan bari kitap ver bana ya.
Tamam tamam, bir bakarım. Yalnız bir daha para lafı etmek yok, tamam mı?
Ya armut dibine düşermiş. Bu da tıpkı bana benziyor. Deli manyak. <laughs> Ama şu kitap meselesini düşünmem fevkalade oldu. Ya Allah'ım ne olursun kusuruma bakma. Bütün bu yaptıklarımı sevap hanesine yaz. Ne yaptımsa hep onlar için yaptım. Sayhan olan kitaplara bakarken bunu görecek, benim koyduğumu anlayacak. Şöyle ucunu da çıkartalım ha. İstiyse alacak. Belki çok istiyor ama utanıyor. Şimdi geldi ikinci aşamaya sıra. Hadi bana eyvallah.
Vallahi evin durumu perişan dayı. Bir kadın eli değmeden de düzelecek gibi değil.
Doğru ya.
Mesela ne var? Bir gelse her şeyi düzeltir.
Oğlum iyi güzel de Neva'nın eli son günlerde sıcak sudan soğuk suya girmedi ki bir şey yapsın. Hem ben kıyamam kıymetlime, değil mi?
Ay, canım babam benim.
Canım kızım benim.
E, yorulurum tabii canım.
Ne var?
Şadan, yani şimdi Rikkat evi terk ederken düşünseydi hayatım. O evde dört tane erkek yaşıyor. Ee, onca pislikle benim kızım uğraşamaz.
Tabii canım. Aa, Rikkat kocasını terk etmiş. İyi de Pembe'ye ne oluyor Allah aşkına? O niye gidiyor? O evde kalsın, temizliğe baksın.
Ya da şöyle yap, Rüzgar, eğer paranız yoksa dayım para versin size, bir kadın tutun oğlum. Yani Neva yapamaz.
Tamam canım. Gelmesin.
Füsun, ya biraz dikkatli konuş çocukla.
Şadancığım, yani benim ona bir şey söylediğim yok ki hayatım. Benim de derdim onlar sefil olmasın.
Rüzgar. Peki bir şey soracağım. Şimdi Neva gelirse size, siz de yardım edecek misiniz ona?
Ederiz tabii dayı. Bak Cihan da evde zaten.
E iyi, madem öyle. Neva, bak sevaptır kızım, hadi yardım ediver kuzenlerine.
Yani ama babacığım yani bak tırnaklarım benim. Ha,
Ne oldu kızım?
Yok bir şey ya, kolum çarptı da kusura bakma canım. Bak evde bir sürü kişi var diyorum. Yardım edecekler diyorum. Safanı sürersin sen yine.
ha anladım. Şey madem safamı sürüyorum temizliğe gelirim değil mi? E, hadi hadi gidelim hadi.
Tabii. Hadi gidelim.
Aferin size. Bak yardımlaşma böyle olur. Yarın bir gün biz olmayacağız hayatınızda. Hep birbirinize destek olun, tamam mı? Hadi bakalım. Geç bakalım. Görüşürüz.